Şimdi e, bu konuyla ilgili hakikaten hummalı bir çalışma var. Çalışma Bakanlığımız bünyesinde bütün e, toplumdan intikal eden konulara ilişkin başlık başlık meseleler masaya yatırılmış, çalışılıyor. Biz ne söz verdiysek bunların hepsini yerine getirdik, getiriyoruz ve inşallah yıl sonuna kadar ardı ardına hem sözleşmeli personelle ilgili meseleyi, hem taşerondan geçtiğimiz dönemde bir milyona yakın insanımızı kadroya geçirdiğimiz dönemde seksen doksan bine yakın arkadaşımız bu kapsam dışında kalmıştı. Onlarla ilgili düzenlemeye dönük yaklaşımlar ve aynı şekilde bu mevsimlik işçi gibi on ay çalışan insanlarımızın on iki aya tamamlanması ve sürekli hale gelebilecek şekilde çalışma hayatlarına devam edebilmesi ve e, hepimizin bildiği E Y T'li arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin de meselelerinin tamamen çözüme kavuşturulmasına dönük bir takvimimiz söz konusu ve bunu inşallah e, yıl sonu itibariyle, iki bin yirmi iki yılı sonu itibariyle tamamen e, ortadan kaldıracağız ve bunu neticelendirmiş olacağız. Bu yasal düzenlemeleri hep beraber hayata geçirmiş olacağız.
Aralık ayını işaret ediyorsunuz sanırım başkanım.
İnşallah Aralık sonu, Ocak başı itibariyle iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi üçün başında bütün bu meselelerin hepsinin ardı ardına neticelendiği, hayata geçtiği bir e, süreci yaşamış olacağız. Tabii bu arada asgari ücretle ilgili de Aralık ayında bir düzenleme söz konusu olacak. Aynı şekilde Ocak başında da memur ve emeklilerimizin maaşlarının düzenlenmesine dönük bir efendim düzenleme de e, söz konusu olacak. Bununla beraber işte sözleşmeli personel, taşerondaki arkadaşlarımızın e, eksik kalan kısımlarının tamamlanması ve E Y T meselesinin e, tamamen çözüme kavuşturularak hayata geçirilmesini iki bin yirmi üç başı itibariyle hep beraber yasal düzenlemeyle inşallah e, yeni bir döneme e, başlangıç yapacağız. Bu konuyu e, hakikaten enine boyuna e, Sayın Vedat Bilgin e, Bakanımızın e, başkanlığında e, bir efendim e, çalışma heyeti e, yürütüyor. E, bu çerçevede e, bu e, çalışmalar neticelendiğinde zaten bütün kamuoyuyla da paylaşılacak. İnşallah çok az e, sabredelim. E, hep beraber sonucunu hep beraber e, sevinçle karşılayalım inşallah.
Yakın dönemde bir açıklama yapılması bekleniyor mu resmi anlamda?
E, bu konuda e, Çalışma Bakanımızla ilgili e, o, hep beraber sizler de takip edin inşallah. Beraber zaten istişare halindeyiz. Bu konuda e, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımıza da konu sorulmuştu. O da e, Sayın Cumhurbaşkanımız da e, bu konuların ardı ardına çözümleneceği müjdesini toplumla paylaştı. Bu konuda herkes müsterih olsun.
Allah'ın izniyle ne söz verdiysek onları yerine getirdik, yerine getiriyoruz. Bütün toplumun sorunlarını çözme merciği Allah'ın izniyle e, AK Parti'dir, Cumhur İttifakı'dır. Bu konuda en ufak bir tereddütü olmasın kimsenin. İnşallah bu konuda tabii ki toplumun beklentilerini karşılayacak şekilde e, adımlar atacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.